Bugün sizlerle birlikte Suena Oteli tanıtacağız. Haydi geçelim. Birinci oda, ikinci oda diye ayrılıyor.
Ayrılıyor. İlk odamızla birinci odamızla başlayalım.
Böyle geçelim. Başlayalım.
Burada bir tane gardırobumuz var. Burada kasamız var.
Evet.
Burada böyle <laughs> İşte burada dolabımız var. Burada girişin hemen kısmında banyomuz bulunmakta. Şöyle iki ayrı odalı bir küvet, bir de tuvalet olarak ayrı kabinler. Burada da iki kişilik yatak ve bir de beşiğimiz bulunmakta. Burada televizyonumuz ve makyaj masamız olarak kullanacağımız bir masa var. Burada da balkonumuz var. Böyle mi? Nasıl? <laughs> Şöyle. Girişimizde hemen deniz manzara ve havuz manzarası bulunuyor. Böyle iki tane sandalyemiz var. Bunlar dönüyor. Bir de masamız var.
Anne.
Burada bir koltuk, bir de masa bulunuyor. İkinci odamıza geçersek de ikinci odamızda da iki kişilik bir yatak var. Burada da bir koltuğumuz var. İstersek burayı bir kişilik daha yatağa çevrilebilir. Bu tarafta da tuvaletin, banyomuz bulunmakta. Burada iki tane dolap var. İçerisi bu şekilde. Diğeri de raflı dolap böyle. <laughs> Burada da normal duşakabin var.
Burada barnaklarımız var.
Burada da klozet var. <laughs> Evet, orada da aynı şekilde balkonumuz var. Burada televizyon ile şey var, masa. Burada mini bar var. Diğer odada da mini bar vardı. Şurada çekmecelerde de atıştırmalık yapılıyor. Burada da yine aynı bir şekilde balkonumuz var. Bunlar gene dönüyor. Altta da kendine ait havuzun oluyor, böyle şeyler verilmiş.
Bu kadar.